Lütfen Ömer'den boşanma kızım. Yalvarırım. Önce söyleyeceklerimi dinle, sonra kararını verirsin, olur mu? Lütfen.
Neden, ne anlatacaksınız ki bana?
Şu anda bunun için vakit yok. Ama öğrenince eminim sen de bana hak vereceksin.
Bunca zaman sonra tam da bizim boşanacağımız gün gelmesi.
Beni tanımadığın için şüphe ediyorsun belki ama sana yalvarıyorum. Evladını korumaya çalışan bir anne olarak yalvarıyorum. Bu evlilik biterse hem sana hem Ömer'e yazık olur.
O kadar önemli ne anlatacak acaba? Hala aramadı da. Ben mi arasam acaba? Uf, ulaşılamıyor. Yani çok ürkek bir hali vardı. Sanki korkuyor gibi. Şu anda ne düşünüyor acaba?
Ne yapıyor ki? Uyumuş mudur?
Annesi gelmeseydi şu an boşanmış olacaktık. Ama şimdi yine bu evde onunla aynı çatı altındayım. Bu kaderden başka ne olabilir? Ne diyecek acaba? Öğrendiğimde boşanmaktan vazgeçeceğimi düşündürecek kadar önemli olan şey nedir?
İsterse sonsuza kadar ayrı odalarda uyuyalım. Ama aynı yerde olalım. İstediğimde o güzel yüzünü görebileyim. Gözlerine bakabileyim. Nefesini hissedebileyim. Ben senden gidemem artık Zehra. Bu mümkün değil.